Efendim şimdi Eğitim İş Sendikası Başkanı Kadem Bey'le konuşacağız. Kadem Özbay'la konuşacağız. Merhaba Kadem Özbay.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi okullar açılacak dendi. Okullar açılıyor ama koşullar okulların açılmasına uygun mu? Ya da siz böyle sendika olarak bu bölgede bir araştırma yaptınız mı?
Evet.
Okulların durumu konusunda elinizde veriler var mı? Kaç okul çok hasarlı ya da girilebilir, yapılabilir durumda?
Tabii ki Namık Bey, eğitim yalnızca öğrenme yeri, öğrenme ortamı değil. Yani yalnızca bilgilerin aktarıldığı yerler değil. Aynı zamanda sosyalleşmenin, toplumsal iyileşmenin ve rehabilitasyonun da merkezi.
Evet.
Bu nedenle bizler de bir an önce okullar açılması gerektiğini ifade ettik. Çünkü insanların yaşamında anksiyetenin en büyük kaynağı belirsizlik, güvensizlik, geleceğe karşı umutsuzluktur. Bunun bir an önce giderilmesi lazım. Ama bunun için gerekli çevresel koşulların da sağlanması lazım. Milli Eğitim Bakanı ile yaptığımız görüşmelerde bölgeden yaptığımız tespitleri kendisine aktardık. on günün üzerinde ben bölgede temaslarda bulundum. Birçok yeri e, bizzat gezerek oradaki ortamı ilgili tespitlerimizi çıkardık ve oradaki şube başkanlarımızdan, yöneticilerimizden de aldığımız verileri bakanlıkta paylaştık. Evet, sağlam okul binalarımız var. Ancak yalnızca bir okul binasının sağlam olması ya da oraya yalnızca bir konteyner okul kurmakla okul ortamını sağlamış olmuyorsunuz. Çünkü o okula gelecek çocukların, o okulda görev yapacak öğretmenlerin ve eğitim çalışanlarının temel insani koşullarını sağlamanız lazım. Neredeyse elli güne gelecek hala barınma sorunu yaşanıyor. elli güne gelecek bir ayın içerisinde iki defa, üç defa banyo, duş yapamamış insanlar var. Salgın hastalıklar artmış. O nedenle çevresel koşulların hala sağlanamadığı, birçok sorunun çözülemediğini görüyoruz. Bakanlığın okulları açıyoruz demesi, açmak anlamında doğru bir kararken yalnızca mış gibi yapmak olduğunu görüyoruz. Çünkü hiçbir çevresel koşul sağlanmamış. Hala en temel insani ihtiyaçlarla ilgili sorunlar giderilmemiş. E, sağlık açısından sorunlar artmaya başlamış, güvenlik açısından sorunlar artmaya başlamış. Eğitim çalışanlarının, öğrencilerin travmalarının üzerine yeni travmalar eklenmekte. Çünkü e, gerekli koşullar sağlanmış değil maalesef ki.
Peki e, öğretmenler açısından baktığımız zaman, çünkü herkes e, kendi memleketine gitti. Çünkü orada kalacak yer yoktu. E, öğretmenlerin geri dönmesi ya da öğretmenlerin oraya ulaştırılması, e, bir de bu var. Sadece yer, dershane değil.
Evet, o nedenle e, okullar, eğitim kurumları bir rehabilitasyon merkezi dedik. Peki bu rehabilitasyonu sağlayacak baştaki en temel özne kim? Öğretmenler. Ancak öğretmenlerimizin büyük bir çoğunluğu da depremden çok ağır bir travmayla çıktılar. Evi oturulamayacak halde olan ya da çocuğunun gece yatarken sabahlara kadar ağladığına şahitlik eden birçok öğretmen arkadaşımız var. Biz Bakan Bey'e bu konuda ısrarla şunu söyledik. Biz bu ülkedeki yurttaşlarımızın, insanların dayanışmasına güveniyoruz. Bakın Namık Bey, bölgede biz şunu gördük. Bu ülkenin insanları ayağa kalktılar. Herkes bölgeye yardımlaştırmaya çalıştı. Asıl yardımı yapması gereken, asıl sorunları çözmesi gereken devletin ise maalesef ki burada eksik kaldığını, hala çözemediğini gördük. İnsanlar burada büyük bir imece gösterdi. Biz de Bakan Bey'e şunu söyledik. Bakın burada insanların mazeretlerini dikkate almalısınız. Evet, binası yıkılmamış görünüyor ama içerisinde oturulabilecek gibi değil. Duvar kalmamış ortada.
Evet.
Çocukları sabahlara kadar ağlayan öğretmenlerimiz var. Bunlara hadi göreve gel, gelmezsen seni görevden atarım dediğinde bu öğretmen oraya geldiğinde neyin rehabilitasyonunu yapacak?
Evet.
Kendisinin burada sosyal ve psikolojik olarak desteğe ihtiyacı var. O nedenle şu anda yapılan gerçekten mış gibi ve insanlarda büyük bir kaygı durumu oluşturmuş durumdalar. Öğretmen arkadaşlarımız, bakın şu anda bölgeden az önce şube başkanlarımızla görüştüm. Malatya'yla, Hatay'la, Maraş'la arkadaşlarımızla görüşüyoruz ve şunu görüyoruz. Birçok öğretmenimiz rapor almak durumunda kalmış. Çünkü iş güvencesiyle ilgili de kaygı duyuyor artık. Tehdit edildiğini düşünüyor. Gitmezsem acaba beni işimden atacaklar mı? Ama gidecek durumu yok. Çocuğunu almış, naklini yaptırmış. Üzerimde kıyafetim yok diyor. Ben hangi kıyafetle çıkacağım diyor. Ve sabaha kadar çocuğumun elini tutarak uyuyorum diyor. Yani bu kadar olayın...
E bir de bir de kitaplar falan hepsi enkaz altında kaldı. Bütün bunların sağlanması ayrı bir sorun.
Şimdi Namık Bey, şununla ilgili yoğun bir çalışma var. Yani e, Milli Eğitim Bakanlığı birçok kitap basımı yaptı, bölgeye gönderdi, konteyner okullar yapıyor, binalarda sağlamlık tespiti yapılanlar var. Bina olarak eğitime uygun yerler var, ilçe olarak uygun. Bunlar çok doğru süreçlerdi. Ama Bakan Bey biz ısrarla şunu söyledik. Bu iş yalnızca Milli Eğitim Bakanlığı'nın tek başına yönetebileceği bir iş değil. O nedenle toplumun bütün kesimlerini buraya katmalısınız. Demokrasinin en temel öznesi nedir? Katılımcılıktır. Gelin yıllardır göstermediğiniz katılımcılığı burada gösterin. Sendikaları, odaları, siyasi partileri hepsini bir araya getirin ve oradaki sorunları yerinde tespit ederek süreci yönetin. Çünkü burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı ilgilendiren konu da var, Sağlık Bakanlığı ilgilendiren var, İçişleri Bakanlığı. Yani gidip bir okula bakıp okul sağlam, tamam hadi buraya çocuklar gelebilir, öğretmenler gelebilir demek hangi akla mantığa sığar, hangi vicdana sığar?
Evet.
Yani sorun da burada aslında. Yalnızca mış gibi yapıyoruz şu anda. Okulları açtık. Açalım okulları. Biz de açın diyoruz. Ama okula gelecek öğretmenin barınma sorununu çözdünüz mü? Ya gel şurada bir çadırda kalırsın. elli gün geçmiş. Hala oraya konteyneri koyamadıysan hala bakın geçen gün Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'ndan yapılan bir açıklamada yirmi bin sekiz yüz altmış sekiz bina, bakın okul, pansiyon, öğretmen evi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Bunun hala on iki bin beş yüzünün e, tespiti yapılmamış. Bakın bir ayı geçmiş. Hala on iki bin beş yüzün tespitini sağlam mı değil mi? Hala bunlar bile tamamlanmamış ve oradaki eğitim çalışanlarının, öğrencilerin temel koşulları ile ilgili tespitler yapılarak insanlara şeffaf, açık bir şekilde durumla ilgili bilgiler verilip süreç yönetilememiş.
Evet. Peki sizin önerileriniz neler?
Şimdi eğitim ortamlarının yalnızca bilgi aktarılan yerler olmadığını söyledik. Bu bakış açısıyla öncelikle burada psikososyal desteğin çok önemli olduğunu görmemiz lazım. Muhakkak ki çocuklarımızın olduğu her yerde eğitim çadırları, varsa okul binaları kullanılarak eğitim ortamları sağlanmalı. Ama eğitim ortamlarında önceliğimiz psikososyal destek olması lazım. Burada süreçten ağır bir şekilde etkilenmiş öğretmenlerin, eğitim çalışanlarının, öğrencilerin mazeretleri dikkate alınarak zorlamadan, gönüllülük esaslı bir şekilde burada en azından temel insani koşullar sağlanana kadar süreci tüm demokratik kitle örgütlerinin katılımını da sağlayarak birlikte çözmek lazım.
Evet.
Yani burada süreci gönüllülüğü esas almadan, eğitim ortamlarında psikososyal desteği öncelemeden okulları açtık. Bakın burada da matematik dersi anlatıyoruz, fen dersi anlatıyoruz, öğretmenleriniz geldi diyerek süreci çözemezsiniz. Yani oturduğunuz yerden süreci çözemezsiniz.
Evet.
Katılımcılık temelli süreci bütün dinamikleri birlikte yönetmelisiniz.
Bölgede hayatını kaybeden öğretmen sayısı aşağı yaklaşık bir rakam var mı elinizde?
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'na bu konuyla ilgili de soru sorduk. Maalesef bir cevap da alamadık. E, Tabii ki orada ölen kişinin hangi mesleği yaptığından ziyade bütün yurttaşların sorunu bizi ilgilendirir bir eğitimci olarak. Yalnızca öğretmenmiş, mühendismiş olarak değil, maalesef ki birçok canımızı kaybettik. Onlar bizim canımız. Ancak e, tam da sizin altını çizdiğiniz üzere Namık Bey, Cumhuriyet kurumlarının en önemli erdemi halkına güven veren, şeffaf hesap veren kurumlar olmasıdır.
Evet.
Şu anda ülke insanı maalesef ki Cumhuriyet kurumlarında oturan bu temsilcilerin bilgileri doğru, gerçek bir şekilde paylaştığı inanmıyor. Binalarla ilgili tespitler yapılıyor, hafif hasarlı veriliyor ama insanlar güvenmiyor. Bakıyor, diyor ki benim kolonumdaki şeyler görünüyor. Nasıl burası hafif hasarlı olur? Ben buraya oturamam diyor. İtiraz ediyor. Sonrasında aa evet ağır hasarlıymış çıkıyor.
E zor, zor.
Bu depremden sonra İstanbul'da doksan üç okul kapandı Namık Bey.
Evet.
Tarsus'ta, Mersin'de, Bingöl'de arka arkaya okullar kapandı. Jeoloji Mühendisleri Odası bir çalışma yaptı. dört bin yüz elli dokuz okulun risk altında olduğunu söyledi. Fay hattı üzerine kurulan, fayın yakınına kurulan bu toplam okul sayısının yüzde sekiz buçuğu.
Yani bir felaketten sonra biz durumun ne kadar vahim olduğu ile ilgili tespitleri onları da zorla gerçekten bu ülkedeki demokratik kitle örgütlerinin aracılığıyla öğreniyoruz. Yoksa asıl halka açık ve şeffaf şekilde bilgi paylaşması gereken Cumhuriyet kurumları temsilcileri bilgiyi paylaşmayıp süreci yalnızca yüzeysel yönetmeye çalışıyor. Buradan sıyrılmaları lazım. Cumhuriyet kurumlarının erdemlerini hissederek halka açık, şeffaf hesap verebilir.
Evet.
Hedeflerini ve amaçlarını da ortaya koyarak süreci yönetmeleri lazım. Tüm demokratik kitle örgütleriyle birlikte.
Evet, evet. Çok teşekkürler. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Ee, tekrar şunun altını çizelim. Eğitim bir ülkenin geleceğidir Namık Bey. Eğitime yaptığınız yatırım, eğitime verdiğiniz önem bu ülkenin gençlerine, çocuklarına, geleceğine verdiğiniz önemi gösterir. O nedenle itibarınızdan tasarruf yapın, eğitimden tasarruf olmaz. Yatırımı eğitime yapın. Eğitimin en temel öznesi öğretmenlerin, eğitimcilerin sorunlarını dinleyin ve gerçekten çözüm üretin. Milyonlarca kişi, neredeyse bir milyona yaklaşan binlerce öğretmenimiz atama bekliyor. Bölgede de bu kadar çok ihtiyacınız varken gerçekten kaynaklarınızı eğitime ayırırsanız burada öğrencilerimize ve geleceğimize en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Eğitim bir ülkenin geleceğidir. Geleceğimize sahip çıkalım diyorum.
Çok teşekkürler Kadem Bey. Görüşmek üzere tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, okulların hali bu.